Merhaba, bugün sizlere Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi Yönetim Kurulu Bülteni Kasım iki bin yirmi üç sayısını sunacağım. Son Yönetim Kurulu toplantısı Diyarbakır'da yapıldı. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihlerindeki Yönetim Kurulu toplantısı Diyarbakır'da yapıldı. Toplantıya Yönetim Kurulu üyeleri Buse Yılmaz, Duygu Yayla, Abdülmenaf Gür, Selma Kambur Yılmaz, Zelal Sadak, Anıl Işılay Güvener, Mahmut Sami Kılınç, Direktör Ruhat Sena Akşener ve Yönetici Asistanı Dağlar Çilingir katıldı. Toplantının bir gün öncesinde yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Yönetim Kurulu'nun da katıldığı Diyarbakır Üye ve Aktivist toplantısı yapıldı. Verimli geçen bu toplantıya maalesef katılım çok azdı. Keşke daha fazla üye ve aktivistlerimiz bizlerle birlikte olabilseydi. Toplantıda önümüzdeki günlerde Diyarbakır'da tanışma toplantısı ve İ H çalışması yapılmasına karar verildi. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleşen Yönetim Kurulu toplantısının toplantı notlarına daha önce attığım e-postadan ulaşabilir veya bu bültenin P D F versiyonundan göz atabilirsiniz. Murat Çekiç'i andık. Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi'nin iki bin altı yılından beri üyesi, iki bin on iki bin on beş yılları arasında direktörlüğünü yapmış çalışma arkadaşımız, insan hakları savunucusu ve aktivisti Murat Çekiç'i iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Şişli Belediyesi Nazım Hikmet Kültür Merkezi Abidin Dino Salonu'nda andık. Murat doğum gününde hep birlikte olalım isterdi. Bu nedenle iki Kasım'da bir araya geldik. Çok sayıda arkadaşı ve aile üyesinin katıldığı tören Nuri Harun Ateş konseriyle başladı. Herkesi duygulandıran harika şarkılarla dolu konserin ardından arkadaşları ve aile üyeleri sahneye gelerek Murat'ı yad eden konuşmalar yaptılar. Aynı anda hem ağlamaların hem gülmelerin eşlik ettiği çeşitli videolar ve konuşmalar sayesinde o akşam bir kez daha Murat'la vakit geçirdik ve ne kadar özlediğimizi fark ettik. Törenin ardından ailesinin hediye ettiği ve Murat'ın çok sevdiği kaktüs ve sukulent çiçeklerimizi alarak salondan ayrıldık. Hrant Dink Vakfı Azınlık Hakları Konferansı'na katıldık. on yedi on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Hrant Dink Vakfı tarafından düzenlenen Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Azınlık Hakları Konferansı'na Yönetim Kurulu Sekreter üyemiz Buse Yılmaz Paksoy katıldı. Bu konferansın daha sonra azınlık hakları bağlamında gerçekleştirilecek olan atölyelerin de ilki olduğu belirtildi. Konferansta azınlık haklarına dair çeşitli perspektifler sunuldu. Akademik alanda çalışmalar yapan araştırmacılar saha çalışmalarından, yazılarından, araştırmalarından bahsettiler. Rakel Dink'in güçlü konuşmasının ardından konferans başladı. İlk günde tartışılan başlıklar kavramsal çerçeve ve azınlıkların korunması, Lozan ve sonrası azınlıklar, kimlik ve tanınma, sürgün, geri dönüş ve mülksüzleştirmeydi. İkinci gün ise kültürel miras, hafıza ve mülkiyet, kimlik, aidiyet ve dışlanma, azınlıkta kalan toplumlar, din, inanç ve azınlıklar başlıklarında oturumlar gerçekleşti.
Ve son olarak üye aidatlarımızı ödemeyi unutmayalım. Uluslararası Af Örgütü dünyanın her yerinde üye ve destekçilerinin bağış ve aidatlarıyla insan haklarını korumak için mücadele vermektedir. Lütfen aidatlarımızı ödeyelim. Öğrenci ve işsiz üyelerimiz durumlarını beyan ettikleri takdirde yıllık aidat tutarının yarısını ödeyebilirler.